Yozgat'ta her hafta Salı ve Çarşamba günleri kurulan sebze ve meyve pazarında pazarcılar işlerinin olmamasından yakınıyor. Yozgat Çamlık Medya olarak her hafta kurulan sebze ve meyve pazarını gezerek satıcıların son durumu hakkında bilgi aldık. Vatandaşlar havaların güzel olmasına rağmen pazara kimsenin gelmemesinden şikayetçi.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ahmet Ünal.
Ahmet Bey, şu an salı pazarındasınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Satışlar nasıl?
Valla normal. Saçlar pek de iyi değil yani.
Neden iyi de?
Bilmiyorum. Piyasa.
Piyasadan mı, havadan mı?
Piyasa. Efendim?
Piyasadan mı, havadan mı?
Piyasadan dolayı yani.
Piyasadan dolayı.
Piyasadan dolayı.
Neler satıyoruz şu an?
Yeşillik.
Sadece hep, hep mi yeşillik var?
Evet.
Peki bunun böyle e, yani saati, dakikası oluyor mu böyle mesela devlet memuru beşten sonra çıkıyor. Biraz daha kalabalık oluyor. Ama
Vallahi devlet memuru da oluyor da bir de kazalardan geliyor, köylerden geliyor. Salı, çarşamba pazarı tüm bitik. Biraz salı pazarında iş yapıyoruz yani.
sadece salı pazarı.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben İlhan Sokatlıoğlu.
İlhan Bey, şu an e, salı pazarındasınız.
Evet.
Gerçi sürekli pazarcılık yapıyorsunuz. Tanınmış esnafsınız da. E, işleriniz nasıl?
İşler şu anda normal. Ama mevsime göre iyi olması lazım. Şu anda normal işler. Kar yağdığı zaman da her, hiç kimseyi bulamayız herhalde bu gidişle.
Peki bunu neye bağlı? Neden düşük pazar?
Fiyatlar da cazip. Öyle pahalı değil ki. Mesela bak markette şu otuz beş lira, burada yirmi beş lira. Salata otuz beş kırk lira, burada yirmi beş lira. Mandalina on beş lira, yirmi lira, burada yedi buçuk lira. Portakal, portakal on beş lira, burada on lira. Yani öyle bir aşırı bir fiyat yok.
Vatandaş neden gelmiyor?
Vatandaş, vallahi hava da iyi. Hava soğuk olsa da gelmez dedi desen de doğru. Ama yok.
Bunu neye bağlıyoruz?
Kimse para yok diyor da var. Kiminde az var, kiminde çok var. Yok diye bir şey yok yani. Alım gücü de var. Ama yok. İşler şu anda düşük. Yani yarı yarı yarıya düşük yani anlayacağınız.
Peki bu geçen seneki e, kışla şu an kışı kıyasladığımız zaman iş oranını satışlarla geçen seneki bu seneki aynı mı?
Geçen sene vardı yani, bayağı vardı. Niye de yüzde seksen, yüzde doksan vardı. Şimdi yüzde kırk, yüzde elli bile yok.
Neden düşüyor bu?
Vallahi düşüyor, talep yok. Vatandaş yemiyor diyor da yiyor. Yeme, yemeyen yok yani. Aç kalan da yok zaten.
Acaba yazın e, depoladıklarını mı vatandaşlar?
Yazın vatandaşın aldı ne? Domates, biber, patlıcan.
He.
Domatese melemen yaptı, patlıcan da kuruttu, tamam. Meyve de mi yemiyor? Kış geldi. C vitamini, mandalina şu anda satışı daha fazla olması lazım. Öyle bir satış yok. Talep de yok yani. Bir de yani yerinde de ucuz mandalina, öyle pahalı değil. Hep dalında kaldı. Mesela bu ayda şu anda depolarda mandalina gelmesi lazım. Ama şu anda hala daldan mandalin geliyor.
Ya talep yok abi. Ha, gördüğünüz gibi pazarda hiç kimse yok.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi. Markette de o kadar ucuz değil yani, pahalı. Yine de talep yok.
Siz tanıyabilir miyiz?
Erol Çay.
Erol Bey, şu an salı pazarındasınız.
Evet.
Satışlarınız nasıl?
Satışlarımız hiç yok abim. İnan pazarımız çok ucuz. Yalnız gelenimiz yok.
Neden gelmiyorlar?
Marketlerimiz bayağı bir etki yapıyor. Başka bir şey yok. Başka vatandaşımıza bir kart meselesi var. Karttan dolayı vatandaşımız gelmiyor abi.
Fiyatlar da uygun mu diyorsun?
Çok uygun. Şu sattığımız armut kırk dokuz bin lira markette, burada yirmi liraya satılmıyor. Artı inan yirmi liraya satılmıyor, kırk dokuz lira. Vatandaşımıza duyuru. A, gelsin pazara, başka bir şey demiyoruz abi.
Yani hava da iyi.
Hava da güzel. Gelmiyor abi vatandaşım işte.
Bundan mı da gelmiyor diyorsun?
Bundan gelmiyor. Başka hiçbir şeyden değil abi. Başka bir şeyden değil abi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abiciğim.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ömer Durak.
Ömer Bey, e, pazardasınız şu an, salı pazarında. Neler satıyoruz?
Yeşil soğan satıyoruz.
Yeşil soğan. Bunları siz mi yetiştiriyorsunuz?
Kendimiz yetiştiriyoruz.
Ye Sarı mı?
Yerli, Sarıhacılı'nın. Evet.
Bayağı taze bunlar.
Taze.
Nasıl satışlar nasıl?
E şükür Allah. Şükür.
Bu kendi yeriniz mi var burada Sarı?
Kendi yerim sera kurdum. Bir dönüm seram var. Ee, hem sebze yetiştiriyorum hem yeşillik yetiştiriyorum. Böyle devam ediyoruz işte. Doğal organik üretim yapıyoruz.
Bunlar doğal mı soğanlar?
Doğal.
Sadece pazarda mı satıyor?
Şu an için pazar.
Yani dışarı vatandaşlara.
Ee, dışarı değil, marketlere, e, pazarcı arkadaşlara veriyorum. Kendim satıyorum.
Şu an pazar sakin. İşler nasıl?
Şu an iyi değil. Şu an zayıf. Şu an yani ekonomik durumlar büyük bir ihtimal.
Neye bağlıyoruz bunu?
Yani vatandaşın ekonomi durumu iyi olmadığı için pazara gelmiyorlar.
Buna mı bağlıyoruz?
Büyük bir ihtimal bu diyorum. Hı.